Merhaba arkadaşlar. Alfabetik sıraya göre hisse analizlerine devam ediyoruz. Clebi desteğini kırmak üzere 1650 altına sarkarsa sonraki desteği 930 ve buraya düşme ihtimali yüksek görünüyor arkadaşlar. Cmbtn 1450 seviyesine düşecek görünüyor. Yıl içinde yine toparlanma olabilir. Lakin yıl içinde yükseliş trendine girecek görünmüyor arkadaşlar. Çimentaş 194 seviyesine düşecek görünüyor. Ve yıl içinde uzun soluklu bir yükseliş trendine girmez. Yine bir toparlanma olabilir. Conse yaklaşık 2,5 yıldır yükselmiyor ve dip seviyelerde. Yakın zamanda yükselişe geçmez. Lakin yaz aylarında veya yıl sonuna doğru hissede hareketlilik başlayabilir. Yani hissenin yükselişe geçme zamanı yaklaşıyor artık. Cosmo 80 veya 70 seviyesinde düşüş sona erer ve yıl içinde yine toparlanma olabilir arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değildir. Selamlar.